Bitirmeden önce bir şiirinizi rica edebilir miyiz hocam? Bizim için okuyabilir misiniz?
Bir şiir okuyayım. Ne okuyayım? Ne okuyayım bilemiyorum. Siz seçin isterseniz.
Eli kulağında da burada, içte burada. Yani sizin...
Evet. Şöyle bir elimize alalım. Ne okuyalım? Münacaat okuyalım. İlk şiiri okuyalım. Bana naat yazmak nasip oldu. Niye münacaat yazamıyorum diye bir kere düşündüm, bir daha düşünmedim. Çünkü cevabı buldum. Çünkü şimdi Cenab-ı Allah'a iltica etmenin bir dili var. Peygamber Efendimiz'e iltica etmenin dili insan daha kolay buluyor. Yani çünkü Efendimiz'i nasıl biliyoruz? İşte İbnül Arabi'nin Füsus'unu anlattığı gibi biliyoruz. Bir ferd olarak biliyoruz ve dedem bana, rahmetli Münip dedem Peygamber Efendimiz'i ilk anlattığı için benim gözümde çok canlı biri. O yüzden ondan bağ kurmak benim için çok zor olmuyor. Dedemle ya da babacığımla işte nasıl sohbete başlayıp edeple devam ediyorsam ondan bir kendime çıkarım yapıp gidebiliyorum ama Cenab-ı Allah'a iltica etmek çok zor. Şiirle çok çok daha zor. Niçin? Şundan, yalvarmanın dilini bulmanız lazım. Yani Peygamber Efendimizin duaları gibi, başka İstanbulluların duaları gibi, yalvarmaları gibi yapamıyorsunuz. Kendi yalvarmanızı bulmanız lazım. Türkler yalvaç diyorlar peygambere. Yalvaç demek yalvarmayı bilen demek. Yalvarmak demek ise yal istemek demek. Kim yal ister? Köpekler yal ister. Köpekler yalakalık ederler, yaltaklanırlar. Yal isterler, yalvarırlar. Niçin? Çünkü muhtaçlar. Kul da böyle. Peygambere, affedersiniz, Cenab-ı Allah'a bir köpek gibi yalvarmak durumunda. Başka da hiçbir kıymeti yok zaten onun. Ama izzeti nefsine dokunuyor insanın yalvarmak. Fakat başkalarına yalvarmak dokunuyor. İşte Cenab-ı Allah'a yalvardığınızda izzeti nefsinize dokunmaz. O yüzden Türkler peygamber, yani peygamber Farsça kelimesinden evvel yalvaç demişler. Çünkü Cenab-ı Allah nasıl yalvaracağını o adam biliyor. Biz de ondan öğreneceğiz. İşte münacaat kendi yalvarmanız demek. Bunu yazmak daha zor. O yalvarmanın dilini bulmak. Bunu da Cenab-ı Allah nasip ettiği için hamd ediyorum ve müsaadenizle okuyayım o zaman.
Münacaat. Adamlar kavgada birbirlerine taş atıyor. Daha büyük bir taş çekiyor sektirmek için kendine küçük taşı. Çekilişi denizlere ırmakların, yün yumağından dikenin çekilişi, insanın insana çekilişi. Ben vardım diyenin farkında olmadığı, benim ona anlatamayacağım bilgi. Adam kavgada bir taş atıyor. Gelip buluyor başını bir öksüzün. Attırdığın taşlarına Rabbim ne büyüksün. Çarpışan taşlar gibi bulup seviyor kulların birbirini. Lütuflarının arasında saklı imtihanlar. Ne biliriz başımızı ne yaracak? Taşların var ne güzel. Saklı işlerinde her birinin bir kader. Ondan belki Rabbim kayalarını çok severim. Uçurumuna oturmayı, gönül şahinini oradan uçurmayı, attığı taşın altına oturan yardan bitme bir gönül, sana bakıp koşarak gelmiş bugüne. Meleklerini şahit tutarım. Hatırınadır attığım taşlar, düşmanlarının cümlesine. İmdi adını sanını inkar mı etsin ömrü? O dursun, yazgısı yürüsün mü? Kayalarından kopardığın bir parça taş olamasın mı gayrı Celal kulun? Başka bir şey bilmez. Tüm hüneri bundadır. Çeşit çeşit süslemiş taşlarını beklemekte. Sen gösterdiğinde duraladı mı? Doğurduğunda kalbine şaşaladı mı? Attırdığın taşlarına Rabbim ne büyüksün. Yalı önüne daha konmamış köpekler gibi yalvaran kullarına atalarım yalvaç demiş. Yalnız kalsa da yalvaçların halini işlemiş. Yalvaçların böyleyken ben neyleyeyim? En güzel yalvaran kullarındandır şairler. Yalvarmadaki izzet nedir? Onlar bilirler. Benim için konacak yalın var, kuşkum yok. Yalvarmam odur ki artık bana taşın yok.